<clears throat> Selamünaleyküm. Ee, Bugün yedinci ödevimizi yapacağız. Ee, yedinci ödev kullanıcı bilgi formu oluşturacağız sizlerle. Ee, int ile bulunduğumuz yılı yazdık buraya, iki bin yirmi bir yılında olduğumuzu. Ee, doğum yılımızı yazacağız. Bu ikisinden birbirini çıkartıp bizim yaşımızı bulması için buraya da sonuç yazdık. Ee, ondan sonra printf ile kullanıcı adımızı gireceğiz. Scanf ile yazdıracağız bunu. Ondan sonra printf ile tekrardan soyadımızı gireceğiz. Scanf ile tekrardan yazdıracağız. Printf ile tekrardan e, kullanıcının e, doğum yılını gireceğiz. E, ve e, scanf ile tekrar bunu yazdıracağız. Sonuçta e, buradaki e, bizim bulunduğumuz yıldan doğum yılımızı çıkartıp yaşımızı bulacak. Sırayla yazdırdık zaten. E, kullanıcı adımızı, kullanıcı soyadımızı, doğum yılımızı ve yaşımızı olarak ad, soyad, doğum yılı ve sonuç. Hemen deneyelim. Kullanıcı adı giriniz. Yusuf. Soyadımızı girelim. Tavukcu. Doğum yılımızı giriyoruz. iki bin bir. Yaşınız yirmi. Bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.